Yunan parlamentosu Amerika Birleşik Devletleri ile geçen yıl Ekim ayında imzalanan savunma işbirliği anlaşması ile ilgili yasa tasarısını kabul etti ki bu anlaşmayla birlikte Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'da yeni askeri üslere sahip olacak ki biri deniz üssü olmak üzere dört askeri üs açılacak diyelim. Peki bunlar ne anlam ifade eder? Amerika neden Doğu Akdeniz'deki varlığını genişletiyor? Hepsini konuşacağız ama önce ayrıntılı bilgiyi dış haber editörümüz Eda Tuğrul'dan alalım. Üzerine de bir konuğumuz olacak. Eda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi zaten halihazırda e, Yunanistan'da Amerika'nın üsleri var. Bunlara yenilerinin ekleneceğini anlıyoruz. Nerelerde olacak o üsler?
Şimdi aslında bu bin dokuz yüz doksanda imzalanan bir anlaşma, ancak geçen sene bu anlaşma yenilendi, kapsamı genişletildi ve şimdi de parlamentoda Yunanistan'da onaylanmış vaziyette. Şimdi bu anlaşmayla birlikte Amerika biri deniz üssü olmak üzere dört askeri üsse daha sahip olacak. Hemen detaylandıralım. Mesela Dede Ağaç Limanı genişleyecek. Aynı şekilde Girit Adası'ndaki Suda askeri üssünde yine bir genişleme olacak ve Larissa Havalimanı yenilenecek. Yani aslında en temel haliyle şunu söyleyebiliriz. Amerika'nın Doğu Akdeniz'deki askeri varlığı güçlenmiş olacak. Girit'ten, Dede Ağaç'tan Girit Adası'na kadar bu genişleme gerçekleşecek. Şimdi bu tabii ki önemli bir gelişme ve bunun
Şimdi Dede Ağaç sınırımıza çok yakın bir noktada. Onun da belki altını çizmek lazım özellikle, değil mi?
kesinlikle öyle. Bu yüzden de Amerika'nın bu adımı neden attığı en çok konuşulan konu ve siyasi analistlerin öne çıkardığı şey de aslında şu. Amerika bunu kendi tehdit algısına ve çıkarlarına göre yapıyor. Burada da siyasi arka planında en çok dikkat çekilen faktör elbette ki Rusya. Şimdi e, dün parlamentoda Yunanistan Başbakanı miçotakis de konuşurken şunu söyledi. Bu anlaşma ülkemizin güvenliği, güvenlik tehditlerine karşı güvence altına alıyor. Bir taraftan da özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra Yunanistan'ın yeni bir enerji merkezi haline gelebileceğini, bu noktada da e, Yunanistan'a verilen bir aslında güven oyu niteliği taşıdığını söyledi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın da söylediği şey şu: Yunanistan'la aramızdaki savunma işbirliğinde bu anlaşma bir temel taştır diyor. Dolayısıyla şu konuşuluyor. Şimdi e, hemen hatırlayalım. Suriye'de iç savaşın ardından Rusya e, hem Lazkiye'de hem de Tarsus'ta üslere sahip olmuştu. Dolayısıyla Amerika'nın uzun süredir odaklandığı yerlerden biri de Doğu Akdeniz oldu. Rusya'ya karşı e, bir çevreleme politikası izler nitelikte adımlar atıldı. Bir bu faktör var. Bir de tabii ki şunu biliyoruz. Yunanistan ve Türkiye arasında Doğu Akdeniz'de yaşanan bazı sorunlar var. Bu anlamda da Yunanistan Avrupa Birliği'nden beklediği etkin desteği göremediği için Amerika'ya yakınlaştığı ve bu konuda adımlar attığı yorumları yapılıyor. Şunu da hatırlatalım. Yunanistan son dönemde e, ekonomik anlamda sıkıntılar, daralmalar yaşasa da savunma harcamalarını ciddi derecede arttırdı. iki bin
Ki bu da çok tepki çekiyor protesto gösterilerinde Atina'da e, Benzer manzaralar görmüştük, o eylemleri görmüştük. Aslında neden? Biz Türkiye faktörünü hep öne çıkarmıştık, sınırımıza da çok yakın Dede Ağaç diye, ama evet Rusya faktörü var, devam eden bir savaş var. Amerika'nın Rusya'ya karşı böyle bir ön aldığı şeklinde yorumlar yapılıyor ki birazdan konuğumuz var, emekli e, Tüm Amiral Deniz Kutluk'la ayrıntısını konuşacağız ama biraz aslında teknik bilgi e, senden edinmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman Amerikan üslerine daha fazla asker konuşlandırılabileceğini de anlıyoruz. E, notlarımızda bunlar da var. Askeri yığınak ne kadar yapıldı şu ana kadar? Bundan sonra ne eklenecek üstlerine? Bunu biliyor muyuz?
E, Dede Ağaç'a biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda çok ciddi sevkiyatlar yapıldı. Bunlar da işte NATO tatbikatları için yapılan ciddi sevkiyatlar var. Tabii her seferinde e, dikkat çekiyor bunlar. E, ama şu faktör e, çok önemli. Şimdi e, bu adı, atılan adımların ardından e, on altı Mayıs'ta kritik bir ziyaret olacak. Yunanistan Başbakanı Miçotakis Amerika'ya gidecek. Gündeminde de pek çok önemli başlık var ama Türkiye de çok önemli bir başlık olarak ortaya çıkıyor. Çünkü hem Nisan ayında Ege Denizi'nde hava sahası ihlali nedeniyle Türkiye e, provokasyonlara çok ciddi tepki göstermişti. Bunu yeniden Biden'ın masasına getirecek, destek isteyecek. Bir yandan da kongrede konuşacak ki bu da çok sık görülen bir durum değil, A B D Kongresi'nde yabancı liderlerin hitap etmesi ve orada da şunu isteyecek: Türkiye'ye F on altı uçaklarının satışını yapmayın diyecek. Buna engel olunması için kongre üyelerine seslenecek ama şunu da hatırlatalım. Ukrayna Savaşı'nın ardından e, Türkiye'ye olan bakış açısı da çok ciddi derecede değişti. Çünkü Türkiye tarafları diplomasi masasında bir araya getirmeyi başardı.